Selam herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle beraber Beyrut Lübnan mutfağına ait tabule salatasını yapacağız. Hadi başlayalım. Bir bardak bulgurumuzu kabımıza aldık. Bir su bardağı kaynar suyumuzu ekliyoruz ve bir tatlı kaşığı tuz ekleyip kapağını kapatıp bunu dinlenmeye alıyoruz. Bir tane orta boy domatesimi önceden doğradım, hazırladım. İki tane limonun suyunu sıktım, yine hazırladım. Ve yarım bağ maydanozu doğrayacağız. Bu arada mutfakta yapmayı sevmediğim işlerden kesinlikle biri maydanoz doğramak. Daha önce söylediğimi bilmiyorum ama elime yapışıp ve ayrılmıyor olması birazcık tadımı kaçırıyor. Şu görüntüyü temizleyelim. Şimdi bu maydanozları doğrayıp geliyorum ben. Birleştirme aşamasında görüşürüz. <laughs> Bu arada ince ince doğranması gerekiyor. Çünkü ince bulgurla yaptığımız için özeneceğim biraz. Bu bulgurumuz, ince bulgurumuz bir güzel soğudu. Ben karıştırdım onu. Ee, yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Daha sonra sıkıp önceden hazırladığım iki tane limonumun suyunu ekliyorum. Neyse. Ee, yarım çay bardağından biraz az zeytinyağı. Özenle doğramaya çalıştığım maydanozlarımı ekliyorum. Bu tarif kısır değil arkadaşlar. Kısırdan farkı e, bol ekşili olması ve bol yeşillikli olması. Dileyen buna nane ve yeşil soğan da ekleyebilir ama ben çok tercih etmiyorum. Domatesimi ekliyorum. Nar ekşisi gezdiriyorum üzerine şöyle. Ve şimdi bütün malzemeleri dağıtmadan <laughs> maydanozlarım sıçradı biraz da karıştırıyoruz. Zaten kısırdan farklı olarak salçasız yapılıyor. Dediğim gibi çok ekşili bir tarif oluyor. Daha fazla yeşillikle yapıyorlar normalde maydanozlu ama ben maydanoz doğramayı <laughs> sevmediğim için dediğim gibi yarım bağ maydanoz bence yeterli. Ama çok lezzetli görünüyor. Umarım öyle olmuştur. Birazdan tadında sizle gerçekleri paylaşacağım.
Bakalım. Bence yeterince karıştı. Biraz daha maydanoz olsa iyi olabilirdi. Bulguru fazla geldi. Sizi şöyle elimle şöyle kaldırıyorum. Şöyle son bir kez karıştırıp şimdi tadım zamanı. Biraz daha limon eklemem gerekir. Onun dışında maydanozu bayağı bol. Tuz oranı gayet güzel. Tavsiye ediyorum. Siz de en kısa sürede yapın, deneyin. Şimdiden herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere.